Merhaba, SolidWorks iki bin on birin bu eğitim filminde montajları teknik resme attığımızda otomatik balonlamayı nasıl yaparız onu inceleyeceğiz. Yeni dedim, teknik resim sayfası açıyorum. A iki açayım, tamam dedim. Hemen model görünümden parçamı çağırıyorum. Montajımı çağıracağım. Patlatılmış görüntü. Evet dedim. Getireceğim şimdi. İzometrik olarak gelmesini istiyorum. Ve tıkladığım anda buraya parçalarım geliyor patlatılmış halde. Geldim, diyorum ki katı gözüksün ve ölçeğini büyütelim biraz. bir bölü bir biraz büyük oldu. Sayfamdan taştı. bir bölü iki şu an benim için idealdir. Şöyle yapalım. Ortalayalım. Getirdik. Şimdi otomatik balonlama yapmak için detaylandırma bölümüne geliyorum. Otomatik balon dersem tek tek parçalarımı numaralandırabilirim. Örneğin balon dedim, şu parçam dedim. Hemen bakın numaralandırmış oldum. Ben hepsini aynı anda balonlamak istiyorum, numaralandırmak istiyorum. Otomatik balonlar dedim. Hemen bakın çat diye çıkartmış oldu. Bakın parçamın, daha doğrusu görünüşümün etrafına kare halde yerleştirebilir. Dairesel olarak yerleştirebilir. Sadece üstte, sadece alta bu şekilde yerleşim seçeneklerimiz var. Kare diyeyim. Ve numaralarımın dışında dairesel olabilir diyorum. Üçgen olabilir. Kare olabilir, kutu olabilir, baklava dilimi olabilir, alt çizgili olabilir. Böyle seçeneklerimiz de var. Ben dairesel diyorum. Karakterini büyütebilirim. Bakın birazcık daha büyük oldu. Ön numaraları yazıyor dedik. Ve bunları yaptıktan sonra onay verdim ve balonlamamız gerçekleşti bakın. Sonra istediğim gibi düzenleme de yapabiliyorum bakın. Tek tek de düzenleyebiliyorum. Örneğin altıncıyı karakterini küçült diyebilirim, büyüt diyebilirim veya daireselde de bu kutu olsun diyebiliyorum. Sonradan da istediğim gibi düzenleme yapabilmem mümkün. Otomatik balonlamayı bu şekilde yap yapabiliyoruz. Sıra geldi malzeme listesi oluşturmaya. Tablolar kısmına geliyorum. Malzeme listesi diyorum ve görünüşüme tıklıyorum. Hangi görünüşümün, hangi parçada malzeme listesini oluşturacak onu belirteceğim. Tıkladım ve hemen bakın ilgili menü çıktı karşıma. Birinci parçayla başla, bir bir git, bir iki üç dört diye listele dedik. Ve onay verdiğimde hemen malzeme listem oluşur. Bakın neler var malzeme listemde. Parça isimleri var, parça numaraları var, kaç tane geldiği var. bir iki üç dört diye numaralandırması, parça isimleri, hangi parça ne kadar kullanıldı. İstersen buralara kendim yazılarla yazabilirim.
Not kısmına gelip şuraya tıklayıp tanımını yazabilirim. İşte şu parça budur diye karşılığına da not olarak yazılarda yazabilirim. Ya da e, herhangi bir yerle linkleme yapabilirim. Örneğin antette bir yerle şu şekilde sayfamı düzenlerim. Örneğin buradan bir şeyle linkleme de yapabilirim. Bu malzeme listeme. İstediğim yere şu artıdan taşıyabiliyorum veya tutup kenarından büyütebiliyorum veya küçültebiliyorum. Zaten üzerine geldiğimde ilgili menüsü çıkar. Buradan da düzenlemeleri yapabilirim. Dış hattın kalınlığını değiştirebilirim. İçerideki şu çizgilerin kalınlığını değiştirebilirim. Nereden tutup düzenleyeceğimi değiştirebilirim. Şu köşeden dedim. Onay verdim. Bu şekilde bir malzeme listesi oluşturmuş olduk. Bunları da gene tek bir komut yardımıyla yapabiliyoruz. SolidWorks iki bin on birde.